Tamam. Seni seviyorum Samet Mal abine takma.
Seni çok seviyorum Samet şu. Kapak. Mal abi yazmış. Mal abi takma.
Ah siktir bu bana gelmiş.
<laughs> Kimmiş bakayım?
Lazike. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Uslanmaz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Samet'i çıldırtacağız. Hmm, evet arkadaşlar, bugün Samet'i deli edeceğiz. Deli edeceğiz aynen. Şimdi e, Instagram'da bir hikaye paylaşmıştım. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Samet hakkında yazmak istediğiniz bütün D M'leri atın. Az sonra onu D M'lerle çıldırtacağım. Psycho olursa sevinirim. Bilerek psycho isterim. Nedenini biliyorsunuz, sadece Samet çıldırsın diye. Birçok kişi yani e, bunları yazanın bayağı bir iyi kalpli olduklarını biliyorum zaten. Hani Samet hakkında yok işte Samet özürlü falan filan tarzında şeyler yazıyorlar. Hani bunu ciddi anlamında yazan insanlara buradan sesleniyorum. Bakın sadece ciddi, ciddi anlamında. Şaka anlamında yazanlara bir şey demek istemiyorum. Şimdi o ciddi anlamda Samet'e özürlü yazan arkadaşıma sesleniyorum. Bu çocuk sadece burada sizi çıldırtmak için, yani çıldırtmak dediğim sadece sizi güldürmek için elinden geleni ardına koymuyor. Hani her şeyi yapıyor. Sadece izleyiciler biraz daha gülsün, hani eğlensin tarzında diye. Hani bunu ciddi anlamda böyle Samet'e özür diye yazan arkadaşın hani beyninde muhtemelen sorun vardır. Çünkü o kadar yapmacık olduğu zaten belli oluyor. Hani bir insan günlük hayatında böyle davranmaz. Hani <laughs> diye tarzında <laughs> diye davranmaz yani, bunu ben ne yapmam. Sadece biraz gülün yani, günlük hayatında böyle davranan bir insan zaten spastiktir. Bu arada ayıyı buraya sıkıştırdım. <laughs> Baksana ayının tipine. Bundan lan kablo çıktı buradan. Neyse. Şimdi atmış olduğunuz D M'lerle Samet'i çıldırtmayı zamanı ve bu videoya sizlerden güzel bir like bekliyorum arkadaşlar. Lütfen şöyle bir üç bin beş bin arası like gelirse çok ama çok mutlu olurum, sevinirim. Her neyse, lafı zaten fazladan uzatmayacağım. Başlayacağız. Şimdi burada yalnız hikayeye yanıt verenlerin hepsinin ismini okuyacağım ama hikayeyi Samet'e paylaştığımı söylemeyeceğim. Diyeceğim senin hakkında soru cevap videosu yapıyoruz. Evet. Ben niye iyice mallaştım, ben de gittim ya, her neyse. Hazırsanız Samet'i çağıralım. Otur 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 otur, çabuk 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 çabuk.
Video başlattın mı?
Neyse, yo çoktan başlattı şimdi ben.
Oo.
Aferin aslanım beni. Bir videoya giriş yap bakayım çabuk.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Uslan Masal.
Tamam sus, tamam. Tamam sus, tamam işte. Şimdi ben hikaye paylaştım bir tane Instagram'da.
Ha?
Tamam mı? Dedim işte Samet hakkında sormak istediğiniz veyahut da e, Samet hakkındaki düşüncelerinizi söyleyin diye. Hazır mısın? Hikaye yanıt verenlerin hepsi sana okuyacağım.
Bunun için mi çağırdın?
Ha aynen, video çekeceğim. Güzel bir video.
Orada
Ama özellikle dedim sadece iyi şeylerinizi yazın diye. Tamam mı?
geçenki gibi kötü olursa giderim bak.
Ya şşt, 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 şşt.
Yemin ederim giderim diyorum bak.
Tamam ses sakin ol aslanım. Sadece şşt, bakma oğlum. Bunlar mesaj özel oğlum, özel.
<laughs>
Tamam şimdi e, Demir Kübra yazmış ki e, özürlü ve mal hareketler yapmazsa çok tatlı biri. Gel buraya gel.
Ya hayır, bana ne ya? Bak abi.
Tamam tamam, o kendisine diyor, sana demiyor. Tamam gel buraya otur. Sakin ol. Ne yaptın?
Sana kimse özürlü diyemez. Ne yapıyorsun ama? Vallahi emojileri patlattı.
Ya yeter.
Sakin ol, kendine gel. Kendine gel. Tamam tamam. Tamam bir dakika gel. Ee, Hilal yazmış ki Samet ne içiyorsa e, her videoda kafası güzel. Bu güzel bir şey. Ka- kafana güzel, kafana güzel diyor bak.
Güzel, kafam güzel işte.
Kafana ilk defa güzel diyen bir insan.
Kafam güzel.
<laughs> Gördün mü?
<laughs>
Evet. Tamam gel. Samet. Samet çok tipsiz A M K. Normal bak, kendisi de adı da adı da Samet.
Bak adam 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 küfür etmemiş bak. Adam küfür etmemiş.
Adı da Samet. Tamam.
Aşkım meleğim kelebeğim demiş. Bu da kapak olsun.
Ama tipsiz demiş bir de. <laughs>
<laughs>
Tamam. Ee, tamam bir dakika geçelim. Samet baba ne yapıyorsun baba? Samet belalı, tam bunu boş ver.
Niye boş veriyor?
Bir kötü yorum Tam Melisa yazmış ki Samet kurtlar büyüttüm size geri verdi.
Adam güzel bir şey yazmış.
Geri mi verdim? Ne, Samet'i kurtlar mı büyüttü size geri verdi? Az kalk oğlum, dik dur dik. Dik dik dur. Bak kurtlar büyütmüştü. Kim yazmış bunu?
<laughs>
Melisa yazmış. Tamam devam ediyoruz.
Abi sen ekran kaydını alıyorsun millet.
Okey. E, tamam oradan da alıyorum, merak etme. E, bu isimlerin hepsi gözüküyor artık, yapacak bir şey yok. Tamam.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Hikaye yanıt verenleri okuyalım. Melike yazmış ki tuvalette sıçarken zorlanırsın ya Samet. Öyle bir tip mi var amık?
Ya, abi bak böyle video olmaz.
Gel buraya. Gel.
Bu videoyu kapat, başka bir tane video aç.
Oğlum. Tamam. Tamam abi gel.
Gel.
Bu kötü yorumları ben biliyorsun koymuyorum.
<laughs> Koymuyorsun. Geçen gördüm. <laughs> Hepsini koymuşsun ama.
<laughs> Kötü yorumları bu yok, bu kez koymayacağım. Tamam gel buraya. Ha, sakin ol bak. Sadece hikaye yanıt verenleri okuyorum. Samet. Bak.
Et demiş oğlum adam, Sam'la eti ayırmış.
Kötü bir şey dememiş. Kötü bir şey dememiş. Ee, Sefa yazmış ki bayağı üzüldü evlat. Niye çıkıyorsun ya? Ee, tamam buraya okuyalım.
Çıkış yap.
Kardeşin ayrı orangutana benziyor. Yemin ederim maymun ya. Ya.
Abi sen bir, bir dakika bir dakika sen oraya yazmışsın ki bir dakika, hayır o kırmızı yazıda ne yazıyor?
Bunu koymayacağım. Bunu.
Kardeşim hakkında düşünceleriniz yazıyor lan orada.
Tamam düşünceleriniz yazıyor. Kötü bir şey yazmıyor.
Kötü düşüncelerinizi söyleyin diyor ama.
Kötü değil. Hayır kötü değil.
<laughs> Bak öyle, orada öyle diyor.
Hayır hani kötü değil.
<laughs> Bak al bak.
Tamam al D M'yi oku. Samet hakkında istediğiniz bütün D M'leri.
Samet hakkında yazmak istediğim bütün D M'leri.
Evet.
Ya altın sonra D M'lerinizi çıldırtacağım, sayak. Saygı olursa iyi olur. <laughs> Saygı olursa iyi olur. He.
Tamam sakin ol. Tamam biz iyi yorumları okuyoruz. Kötü yorumları okumuyoruz. Yorum değil bunlar. D M gel buraya. Senin hakkında yazılmış şeyler. Bunlar senin takipçilerin, benim değil. Anladın mı? Bunlar Samet, Samet ailesinden. Uslanmaz mı?
Burası Uslanmaz Samet ailesi.
Aa, Uslanmaz Samet. Tamam Yiğit yazmış bak Yiğit. Çok yapmacık bir çocuk abi. Gusülü falan.
Gusül falan alıyor mu yazmış ya?
<laughs> Daha daha. Ee, devam edelim. Buna bakalım. Samet'i seviyorum kardeşim, adamın dibisi.
Samet.
Bak gördün mü? Teşekkür et.
İsmi neymiş? İsmi ne? M T Okucu.
Boş ver ismini.
M, MT Okucu.
<laughs> Tamam. Ee, bakalım bakalım başka neler var. Ee, az daha aşağı iniyoruz. Tamam. Burada bir tane daha kardeşimiz var. Ama koyayım nasıl bir engelli o Samet, o çocuk olsa cebine uyuşturucu koyar, ihbar ederim.
Çocuk ölmüş mü? Ölmüş mü belli değil. <laughs>
Daha daha devam ediyoruz. Sinirlenmiyorsun değil mi bunlara?
Uyuşturucu koyup sinirlenmiyorum canım. Az sonra video kapandıktan sonra görüşeceğiz seninle arkada.
Tamam. Ee, tam bir orospu. <laughs> Oh, what the fuck? Dur sakin ol. Sen de onu orospu de. Ödeşin. <laughs>
<laughs> Orospu!
De. Hıncını al de. <laughs> Deme lan oğlum. <laughs> Ne diyorsun ya? Dur oğlum. Ne vuruyorsun? Abiye vurulur mu?
<laughs> Vurulur.
<laughs> Oğlum bak her videoda aynı tişörtü giyiyor, fark ettiniz mi?
Kardeşi vuruluyor.
<laughs> Dur dur sakin ol, çılgınlaşma. Tamam gel. Ee, başka bayağı bir aşağı indim şu an. Nazike Yaprak, tamam. Seni seviyorum Samet Mal abine takma.
Seni çok seviyorum Samet şu. Kapak. Mal abi yazmış. Mal abini takma yazmış.
Ah siktir, bu bana gelmiş.
<laughs> Kimmiş bakayım?
Nazike? Ne? Bir dakika bir dakika ama bir dakika.
Nazike teşekkür ederim.
Senin gibi taklı yakışıklı olduğu için olabilir mi? Ee, bak bak onları o D M için yazmış. <laughs> Ağla. Çıldır normal olur.
Bana, ama bana da tatlı demiş.
Bir dakika.
Ne olacak şimdi?
Nazike Instagram peki hocam. Güzel.
Takip et lan kızı.
Ay ya.
Hemen takip isteği gönder.
Instagram'dan takip edenlerin hepsini bir saat içinde takip edeceğim. Evet. <laughs> Oğlum çok terledim.
Instagram'dan öyle değil.
Tamam bir dakika.
Instagram'dan ilk on mesaj atanı takip et. <laughs>
Tamam. Şimdi aşağılara iniyoruz. Bayağı bir aşağı ineceğim. Yok çok aşağı indim. Çıkalım biraz. Ee, şuradan başlayalım. İlk hikayemize yanıt veren Tuncay. Tuncay. Samet felç mi bir kaza geçirdi. Çarpılmış gibi hareketler yapıyor.
Bana para verin. Oldu mu şimdi bu ya?
Tuncay demiş. Sonra Tuncay ne demek istiyorsun?
Tuncay kardeşim bana anlat derdin ne kardeşim bana? Derdini anlat. <laughs> Oğlum ayıcı ne şekle?
<laughs>
Ayıcığı ne şekle soktu?
Oğlum burası ilk başta videonun başında on numaraydı. Tamam bir dakika. Ee, yenileyelim. Hikayemize yeniden yanıt verenleri. Evet.
Şaka olduğu gibi de tatlı çocuk yazmış yukarıda biri.
Evet. Ya Samet bir tek bana mı tatlı geliyor? Anlıyorum o çok tatlı.
Oğlum. Yengen görecek bunları, bak bunları kesiyorsun ona göre, tamam mı?
O biraz
Modelle benziyor. Modele benziyor uzaktan bakınca. <laughs> Ya abi <laughs> babama şikayet edeceğim lan seni.
uzaktan bakınca götümün kılına benziyor. Aç şu ayıcığı ya.
Abi her akşam bu ayıcıkla yatıyorsun, farkında mısın?
Ya ifşalama oğlum. <laughs> Yalnızlığın gözü kör olsun. R R R R.
<laughs>
Tamam tamam devam ediyoruz D M'lere. Evet Samet Beyciğimizin Sarra pa e, bir dakika şu. Dikkat. Samet çok da ya Samet hakkında güzel şeyler söyle.
Samet tatlı yazmış. <laughs> Niye okumuyor?
Samet Bakırköy'de mi yattı? Özürlü gibi.
Ne var oğlum? Bir dakika.
Tamam abi.
Sıkma kolumu Alisa. Ya bunu okumuştuk. Götünün kılına benziyormuşsun çocuğun. Niye götünün kılına benziyorsun?
Ya daha yeni gezmeden geldim. Niye öyle yapıyorsun?
Bir dakika. Samet iyisin, hoşsun, sempatiksin. Dur oğlum yapışma. Hareketler yapmaktan vazgeç be gülüm.
Güzelim yazmış. Gü- gülüm yazmamış.
Ben güzelim diye okudum.
Gülüm diye okudun sen. Güzelim diye okuma.
Oğlum sen abine ikili bir tokat atıp niye duruyorsun? Gerizekalı bak vururum bir tane amele sümüğü gibi yapıştırırım arkaya şimdi.
Bak bak.
Videonun yarısı tokat atmakla geçti gerizekalı.
<laughs>
Ne yapıyorsun, ellerimi bırak ya. Ne yapıyorsun sen? <laughs> Sakin ol. Bak sakin ol oğlum. Sakin ol, abim burada abi.
Bak bak bu bunu delirtme.
Tamam, D M'leri okumaya devam edeceğiz saygıdeğer sevgili arkadaşlar.
<laughs> Elime bırakacağım mı peki?
Hayır bırakmayacağım. Tamam, D M'yi beş dakika önce paylaştım. Yaklaşık beş yüz tane soru geldi. Aynen. Samet velet gibi davranıyor amık.
Samet velet gibi davranıyor. Girsen var ya üç yaşında biri ha.
Girelim.
Velet dedim dedim velet.
Ya velet değil, bence çok yakışıklı, kaslı. Ben bu çocuğun fotoğrafını beğendim şimdi.
Tamam. Oo.
Ağla. Bunu da beğendim.
<laughs> İlk kişi.
Velet değil sensin velet. Ağla. Kudur.
Benim daha videomu beğenmiyor.
E, senin videon yok ki.
Benim fotoğraf, benim fotoğraflarımı beğenmiyor.
Sen Instagram'a fotoğraf atmıyorsun. <laughs> Instagram'ı var. kırk beş kişi takip ediyorsun.
kırk beş kişi mi yüz seksen iki kişi takip ediyor.
Ben onu silerim. Bir tane bile fotosu yok zamanları.
<laughs> Atmıyorum ki çünkü.
Tamam devam edelim. Devam. Elimi koluma yapışma ya. Hadi sağ aşağılara inelim. E, şu çocuğu okuyalım.
Ya Samet tam bir koko ya. Seviyorum ama.
Sevmiyorum. Ama da yok yani.
Tüh sıfata bak.
Nereden atıyorsun? Nereden uyduruyorsun?
<laughs>
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ama gördüm ben orada.
Bakalım bakalım. Seda Nur tamam. Samet tipine otoban faresini ne düşünüyorsun?
Samet tipin otoban faresi gibi. Yani otoban faresi Peugeot iki yüz altı oluyor.
Anladım hocam. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha çok Samet'i böyle çıldırtma, kışkırtma, ağlatma, zıplatma, hoplatma videoları görmek istiyorsanız.
Hoplatma da ayıp. Terbiyesiz aile var burada ya.
Videoları görmek istiyorsanız lütfen aşağıdan videoya like atıp kanalımıza abone olmayı ve saçma sapan hareketlerini... Oğlum elimi ayağımı bırakır mısın?
<laughs> Bırakmayacağım.
Dur.
O bitişi yapamayacaksın.
Ah, burnum kaşınıyor. Kaşısana burnumu. Deli böyle ya salak ya.
<laughs>
Tamam. Evet, daha çok bu tarz videolar görmek için aşağıdan videoya like atıp kanalımıza abone olmayı, bizi Uslanmaz ailesine katılmayı unutmayın. Bu arada sizlere iyi bir haberim var. Yakın zamanda o silinmiş videolarımı YouTube'a geri bildirim yaptım. Tekrardan yüklenecek yani takipte kalırsanız sevinirim.
Ve bu arada arkadaşlar haftaya kendime kanal açarım. Uslanmaz Samet diye açım.
Ya öyle bir şey, öyle bir şey. Her videoda dur.
<laughs> Tamam.
Görüşmek üzere, bay bay.